Mustafa diyor ki eski sevgiliden bir delil daha geldi.
Allah billahi ya.
Ne geldi?
Ne oldu Kayahan Bey?
Geliyor.
Abi eski. Olabilir eski. Bitmiştir konu. Hala üstüme oynuyor, hala üstüme ayak. El çeksene ya.
Oo. Demek ki aşkı bitmemiş sana.
El çeksene kızım ya.
Ben sana hak veriyorum.
Ne oldu Kayahan?
Benden uzak dur ya. Benden uzak dur ya.
Sen de ümit verme. Niye ümit veriyorsun?
Ne ümidini vereceğim ya?
Niye ümit veriyorsun?
Ya başım ağrıdı bak, yeter artık ya.
Arıyorsun, yazıyorsun, yanına gidiyorsun.
Kim arıyor yazıyor, ben aramıyorum. Ya akşama kadar telefonum Aslı'nın elinde ya. Yeter ya arkadaşım ya.
Tabii.
Aslı bunu gördün mü? Şunu gördün mü Aslı?
Maalesef.
Ne maalesef üzülüyor. Geçmişin neyse senin fotoğrafın olmadı mı ya? Geç Ağla bir de. Üzgün muamelesi yapıyor burada. Bak bak bak. Geçmiş abi umurumda değil ya.
Senin için her şey geçmiş. Şöyle böyle hatırlamıyorum, etmiyorum.
Ne yapayım? Bağrıma mı basayım? Geçmiş.
Kayahan,
Üzerime oynuyorsunuz ya.
Oraya gitsen Aslı'ya da dersin,
sana bir şey sorabilir miyim?
Sen bana iki şey de
Aslı da geçmiş diye.
Hiç zaman değil.
sorabilirsin, üç şey de sorabilirsin.
Ben sana bir şey soracağım.
Beş şey sor. Sor.
Tamam, bir şey soracağım.
Söyle.
Seni esir aldığını iddia ettiğin bir kadını neden öpüyorsun?
Allahu Ekber ya.
Hani telefonları elinden almıştık ya biz.
Hani, hani sen sevmiyordun ya onu. Neden öpüyorsun o zaman?
Canım zamanında sevmiş ya.
Abi geçmişte kalmış ya, sen ne uzatıyorsun
Seda Hanım ama hangi
Eskiden sevmiş.
abi?
zamanında sevmiş? Eskiden sevmiş de bana dün mesajlar geliyor. Aslı sen ne kadar gururunu yitirdin. Dört ay seninle telefonunu açmayan bir adamı çıktın oraya çağırdın da e, ne oldu ortaya çıktı.
Ha.
Hala Kayahan için neden mücadele ediyorsun?
Oğlum geçmişte kalmış, geçmişte.
Açıkçası ben de
Geçmişte kalmış, geçmişte
Kim atıyor
bilmiyorum.
kalmış. Yani senin geçmişin olmadı mı?
mesajı? Mesajı atan, mesajı atan kim Aslı?
Tanı, ta, tanı, tanıdığım kişiler değil.
Bugün yarın da birileri seninle ilgili fotoğraf gönderebilir, anladın mı?
Ha.
Yani e, eski sevgilisinin her şeyi doğru söylediği bence bu fotoğrafla ortaya çıktı. Eski veya değil, ben tarihi bilemem. Orada tarihini de gönderir o.
Abi, abi benden uzak dursun kardeşim ya.
Senin bütün mesajların ortaya çıktı.
Benden uzak durun ya. Ya bana ne var, ne mesajı ya?
Ama eski diyor çocuk.
Sedam yedi Şubat'ta, yani buraya gelmeden birkaç gün önce de kafeye gittik ettik dedi. Demek ki görüntülere bakabilirsin dedi. Haklıymış.
Sen Şükran'ın dediği gibi mi düşünüyorsun?
Yani e, Kayahan şu an benim tırnağımı kirpiğimi tamamen bahane ediyor. Kendi hatalarını örtbas etmek için. Ve bana gerçekten dışarıda gönlümü almak için daha önceki kavgalarımızda bu durumu anlattı. Ben bu fotoğrafı ilk kez görüyorum fakat bana kendisi bu kadını gösterdi ve o olduğunu saçından anlıyorum zaten.
Hı hı.
E çok belli ki gelinlik provasındaki de oymuş.
E anlatmış sana çocuk. Böyle bir şey
Ya inandın
Fakat bana,
yaşadım bitti demiş.
mı?
hayır Sedan bana anlattığı şey şuydu.
Konuşuyor, kendini burada yoruyorsun ya ben.
Biz, biz bir sene içerisinde iki kere görüştük.
Hı.
Orada da arkadaşımla beraber gittim evine.
Ha.
Hiç de sevmedim. O, o beni e, tut, şey takıntı olarak görüyordu. Yani sinirden konuşamıyorum. Takıntı olarak görüyordu. Bu yüzden görüştük. Ama çok belli ki bir önceki fotoğrafta gülüyor. Burada da onu öpüyor. Yani şu anda tamamen benim gözümde bir yalancısın.
Kayahan sevmiyordu da niye eve getirdi, ailesiyle
Abi ben takmıyorum ya. Umurumda değil. Umurumda değil ya.
Tak veya
tanıştırdı?
Umurumda değil.
takma, sen yalancısın.
Umurumda değil. Umurumda değil. Kendini taşı. Düzgün konuş benimle.
Sen kendini taşı.
Benimle düzgün konuş.
Utanmıyor musun bu fotoğraf?
Ne ne utanılacak ne var abi, geçmişte kalmış, yayınlıyor, ne yapayım? Ben başta dedim umurumda değil.
Bana anlattıklarının yalan olduğu ortaya çıktı.
Umurumda değil abi, umurumda değil ya, umurumda değil.
Utanmıyor musun ya?
Ne utanacağım ya? Umurumda değil ya.
Kayahan bu geçmişte kaldı diyor. Büyük Şükran. Evet diyor, yaşandı, sevgilimdi, geçmişte kaldı.
Ya sevmiyordum bile abla, fotoğraflara bakma ya.
Kayahan diyor ki geçmişte kalmıştır diye ama bütün kabahat Aslı'nın.
Neden?
Aslı bir tırnaklarını kesip değişmediği için kız bunu fırsat bile fırsattan istifade ediyor.
Ha.
Ben şimdi Kayahan'ı zaten seviyor, eskiden kalmış kalbi burada. Onun için Aslı biraz değişsen, fedakarlık etsen, tırnaklarından başlasan kızım.
Siz ya.
Güzel.
Hareketlere bak ya.
Şükran başka bir pencereden baktı. Dedi ki Aslı'nın inadı öbür tarafın işine yarıyor. Lehine kullanıyor. Öyle mi Nuran?
Aslı'nın inatla aynı şeylere devam etmesi karşı tarafın, yani eski sevgilinin galyana gelmesini sağlıyor. Çünkü e, Kayahan'ı çok iyi tanıyor orası da.
Hmm.
Karşı taraf da tanıyor. Kayahan'ın nelerden hoşlanıp hoşlanmadığını ablası da ve teyzesi Çiğdem Hanım da söyledi Aslı'cığım. Biraz daha dikkatli. Ama geçmişte kalmış olabilir. Geçti, eskidi, kıskanabilir sizi de.
Es
Ben ben zaten Kayahan'ı hiç tanıyamamışım ki.
Ne bakımdan?
Yok Kaya
Ne bakımdan?
Şu bakımdan tamamen yalancı.
Ha, hayır ya, söylemiş sana.
Seda'nın bana anlattığı ilişki böyle bir ilişki
E, ama o kadar da detayına da
Tamamen
değildi ki.
girmesin yani delikanlı adam.
yalancı yalancı yalancı. Ne yalancısı? Bir kelimeyi bir çıkar ağzından, sana yakışmıyor ya.
Sana yakışıyor mu?
böyle bir
Yalancı mıyım ben ya?
Yakışıyor.
böyle bir ilişki anlatmadı bana diyorsun.
Hadi sen söyle. Sen söyle, bu ne zamana ait?
Abi ne bileyim ben hatırlamıyorum. Silmişim bitmiş gitmiş ya.
Hatırlamıyorsun ama.
Hatırlamak zorunda mıyım? Ben ben istemiyorum abi, silinmiş bitmiş gitmiş bir ilişki ben.
Belki geçen ay, bak çıkar bo- boynundaki kolyeyi dışarı çıkar, ben sana çıkar çıkar kolyeyi dışarı, ben sana
Umurumda değil ya. Kolyeyi arkadaşım almış ya bana.
Emin misin arkadaşını aldığına?
ne zaman olduğunu açıklayacağım. Çıkar kolyeyi dışarı.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Arkadaş
Şimdi bu milattan öncesi değil.
Heh.
Neden baksan kombinim bile aynı. Ne kadar eski olabilir?
Öbür resme gel bakayım, öbür resim.
ya.
He.
Ne kadar eski olabilir?
Sabah Iğdır'a gittim, yeni geldim hemen. Jet, jetim vardı, anladın?
Ay Aslı ne dikkatlisin.
Jete bindim gittim geldim.
Ay korkunç. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada Kayahan'dan tarafım ben. Neden?
Jete bindim gittim geldim.
Neden tarafım?
Eski demiş, anlatmış, bunlar yaşandı demiş. Hatta kızın resmini de göstermiş. E bu kadar da detayına da inmesin çocuk yani. Söyledi mi söyledi abi.
Vallahi istemiyorum abla, ben nefret ediyorum, benden uzak dursun ya.
Söylemiş çocuk, bitti diyor. Ben senin yanındayım, seni seviyorum. Senin için her şeyi yaptım, ailemi bile karşıma aldım. Sen benim için ne yapacaksın diyor. Burayı konuşalım. Aslı sen de olayı karıştırma yani. Sen de zekisin. Aslı da karıştırıyor olayı. Şimdi hep de Kayahan'a
Seda Hanım
Oo.
yüklenmeyin. Ben şimdi böyle gayet güzel objektif bakıyorum. Aslı'yı da ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. E şimdi Kayahan'a yükleniyoruz. Aslı da işi karıştırıyor. Şimdi çocuk gayet normal diyor ki ben seni seviyorum. Bas bas bağırıyor burada. Dün yine önünde diz çöktü. Benim dekor çiçeğimi aldı orada. <laughs> O dekora onun gözü var. Hemen bir şey olunca ona yapışıyor.
çünkü kendi bana çiçek almıyor. Eski sevgilisine gönderdiği görüntüler de ortaya çıktı.
Ne gö ne ben ne nasıl sana çiçek almadım ya?
Bana anca bunu getiriyorsun. Bir tane gül aldın ya, bir tane.
Bir tane gülün çok değeri var, anladın mı o bir tanenin?
Sana peçeteden gül verdi ya.
Toplu çiçekten daha değerli o.
Sevgililer gününde dokuz tane gül vardı. Onu da bilmiyorum. Seda Hanım'dan mı rica
Aslı.
Aslı kaynatma ortalığı.
ettin abi?
Gamze iyice karıştıracak ortalığı.
Evet.
Karıştırmadan ben söyleyeceğimi söyleyeyim.
İyidir mama kaçtı gibi karıştırıyorsun ya.
Ailemi bile karşıma aldım. Ben ablam biraz yumuşarsa annem babamı ikna ederim. Ben seninle evlenmek istiyorum. Senden başkasını gözüm görmüyor. Benim için ne yaparsın diyen adama bir cevap ver. Sen ne yapacaksın?
Yok ki cevabı yok.
Ha, oturun.
Sen ne, yap ne, ne yapmak istiyorsun benim için?
Seda Hanım, ben yani Kayahan'dan biraz soğumuş durumdayım. Bilmiyorum, kafam çok karışık yani programın başında söylediğim gibi. Çünkü onun ger- gerçekten iletişimsizliği.
Fazla geliyorum da sana yavrum.
İşte bence ben sana fazla geliyorum.
Tabii canım.
Soğumuşken gel buraya da.
Ağırbaşlılığım, olgunluğum sana fazla.
O yüzden.
Kayan.
Hayır, sen beni anlayamıyorsun ki.
Soğumuşken bu tarafa gel gidelim Iğdır'a işte.
Ben seni anlıyorum, sen beni anlamak zorundasın oğlum.
Anlayamıyorsun çünkü
Anlamak da istemiyorsun.
Davullu zurnalı düğün yapalım orada.
dinlemiyorsun. Dinlemiyorsun beni.
Kayan, davullu zurnalı düğün yapalım orada.
Abi git benden uzak durun da.
Tabii canım, hayaletlerle oynarız.
Siz Allah'ım ya Rabbim ya. Takmış düğüne müğüne abi, evlenmiyorum ben ya. Ne?
Evlenmiyorsun, ondan o kadar şeyi atıyorsun, yazıyorsun. Bekle beni diyorsun.
Kayahan, Aslı'ya sorar mısın? Neden soğudu senden? Ne yaptın ki soğuttun? Ne oldu?
Vallahi ben de bilmiyorum. Aslı'ya kalsa Aslı yeryüzünün en akıllı kadını. Her şeyi o bilir. Doğruyu da yanlışı da o bilir. Biz biz eksik bir insanız.
Benim böyle bir iddiam yok.
Sus biraz. Biz eksik bir insanız.
Bak, beni susturmaya çalışıyorsun dinlemediğin halde.
Aa, öyle yani öyle.
Seda Hanım diyor ki Aslı'ya sorsana sen böyle yapıyorsun. Aslı dünyadaki en akıllı. Onu mu diyor sana? Sorsana senden neden soğumuş diyor. İşte tam da bu yüzden soğudum.
Ne yüzden?
İletişim kuramıyorsun benimle. Hep böyle diyorsun. Okumuşsun ya, dil biliyorsun ya. Ne alakası var dil bilmekle? Sana diyorum ki sen mi yaptın? Ne zaman yaptın? Ne oldu? Bir şey soruyorum. Sen ya durup durup şarkı söylüyorsun. Ya sen çok akıllısın diyorsun.
Abi bu konuları aşma. Aşma bu konuları istemiyorum.
Ya sen, ya sen Başak Burcu'sun diyorsun.
İstemiyorum.
Burcumla ne alakası var?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ezberlediğin cümleler var.
İstemiyorum. Ben istemiyorum.
Asıl ben senin için fazla donanımlı kalıyorum ki sen beni idrak edemiyorsun.
Ah, yine bencilleştin.
Bencilleşmedim.
Bencilleştin.
Anlayamadığım bir insanı nasıl sevebilirsin?
Ben donanımlıyım. <laughs>
Dedin ya sen.
Yok ben donanımlıyım abi.
Ben sana fazlayım dedin ya.
Tamam sen donanımlısın.
Ben sana fazlayım ki iletişim dahi kuramıyorsun benimle.
Kurmam. Niye kurayım ki? Bu yalan dolan işlere, bu yalan şeylere niye
Ama hiç susmuyorsun.
Hiçbir şey yalan değil.
inanıyorsun ki?
Sen
Yalan, sen yalan konuşuyorsun.
Sen bu yalan dolan işlere niye inanıyorsun ki sen?
Sen yalan konuşuyorsun.
Kayahan senin gibi çok konuşuyor.
Hiçbir şey yalan değil.
Gerçekten senin gibi çok konuşuyor.
Konuşacak tabii. Hep sen mi konuşacaksın ya?
Ve susmuyor.
Sen bizi
Vallahi sen bizden daha çok konuşuyorsun.
Benim başım ağrıyor.
susturabileceğini mi sanıyorsun?
Vallahi billahi sen bizden daha çok konuşuyorsun.
Ya bütün gün konuşuyor ya şarkı söylüyor. Benim başımı ağrıtıyor. Ben sıkıldım ve soğudum.
Na, başı sıkıldıysan o zaman git.
Eski sevgili telefona bağlanıp iddialarda bulunduktan sonra, iddia ve ithamlarda bulunduktan sonra Kayahan'ın teyzesi Çiğdem Hanım bir kez daha açtı ağzını, yumdu gözünü. İzleyelim.
Kayahan ne oldu? Gördün mü olanları oğlum? Gördün mü şimdi olanları? Bak işte bunu sana biz kaç aydır anlatmaya çalışıyoruz. Olmuyor bu kızla diyoruz. Sen halen oradasın. Sen iki gündür hem anneni hem bizi hem kendini hem rezil ettin hem mahvettin. İki gündür o annen ne halde sen biliyor musun? Sen biliyor musun o annen neler çekiyor? Ne hale geldiğimizi görüyor musun sen oradan bizi? Bak iki kelime söyleyemiyorsun. İki kelimeni kabullendiremiyorsun. Ben seni dinlemem. Ben senin dediğini yapmam diyor. Sen ne yapıyorsun? Halen orada oturmuşsun. Bırak artık o kızı. Bizi de kendini de daha fazla üzme. Bırak artık o kızı. Bırak ve memleketine geri dön. Sen sanatçısın sanatçı. Senin bir gururun var. Senin bir duruşun var. Biz seni böyle mi yetiştirdik? Biz seni bu şekilde mi yetiştirdik? Saygılı bir çocuksun, efendisin. Herkes tarafından sevilip sayılan birisin. Yazık değil mi ya? Yazık değil mi sana? Ha Aslı'ya da gelince cımbızla lafları alma Aslı. Ben çocuğuma beyinsiz demedim. O bizim için çok değerli. Bunu da sen o kafana sok. Sadece şu anda görmesi gerekenleri görmüyor, anlaması gerekenleri anlamıyor. Onu anlatmaya çalıştım. Tamam mı?
Kayahan'ı biz bile tanıyamıyoruz. Senin yanına geldi, değişti ya. Böyle değildi bu çocuk ya. Böyle değildi ya.
Devam. Devamlı kurduğunuz cümle, sen sanatçısın, sevilen bir insansın, saygı gören bir insansın.
Evet. Evet.
Kayahan saygı görmeyecek ne yaptı ki bana? Ne yaptı?
Öyle.
Saygısını yitirecek ne yaptı ki Kayahan bana beni sevmekten başka? Ama siz öyle bir başımıza üşüştünüz ki teyzesi.
Senin, hayır hayır yanlış anladın. Senin yaptığını söylüyorlar. Diyorlar ki Aslı seni aşağı çekiyor. Senin bir duruşun var. Sen sanatçısın, sen gururlusun. Aslı sana zarar veriyor.
Peki ben, tamam.
Bırak dön.
Ben ne yapmışım Kayahan'ı aşağı çekecek?
Ne yapmıyorsun? Ne yapmıyorsun?
Ne yaptım? Kayahan'ı aşağı çekecek ne yaptım ben?
Video atıyorsun, Kayahan'ı kepaz ediyorsun, zaten bize ediyorsun.
Kayahan onları beni sevdiği için yapıyor.
Sevmiyor, artık sevmiyor seni.
Beni sevmiyor. Bunu sen mi söylüyorsun?
Sevmiyor. Evet.
Beni seviyor musun, sevmiyor musun?
Böyle bir aşk var mı ya?
Seviyorum.
Böyle bir aşk var mı?
Ya karşında çocuk seviyorum diyor eski sevgilisine.
Eski sevgiliye yazacak. Bizim için yeni de ona yazacak.
Ben yazmamışım.
O burada da gelecek, Aslı seni seviyorum.
Abi ben yazmadım.
Sen nasıl kabulleniyorsun ya? Bana bir açıklama yap. Nasıl kabulleniyorsun?
Kaya
Nasıl kabulleniyorsun?
Sadece neden emin olamıyorum?
Aşkta gurur olmaz. Aşkta gurur olmaz.
Emin olamıyorum.
Ona gidecek, Aslı'yı hatırlamıyorum, sana gelecek onu hatırlamıyorum.
Çünkü Çünkü sen de sütten çıkmış ak kaşık değilsin. O yüzden emin olamıyorum.
Tabii.
Kayahan mı yazdı o mesajı, sen mi yazdın bilmiyorum.
Tabii.
Ya ben ne yazacağım ya?
Kafamı karıştırıyorsunuz benim.